Bugün de pazar. Allah işler yok. Allah Allah lan ne oluyor? Lan kardeşim.
Oğlum.
Ah, ulan beni çarptın. İn lan aşağı bakayım. İn.
La kardeşim dikkatli olsana, sen atlıyorsun yola.
Lan oğlum nasıl ben atlıyorum? Döverim ha seni bak, dolmuşçu arkadaşlarım da burada. Dur lan bir ıslık çalayım lan şunlara.
Oğlum bak. Oğlum bak.
Dur lan. Beyler, beyler gelin şuraya beyler.
Sen ne yapıyorsun lan? Bizim arkadaşa ne yapıyorsun kardeşim?
Gelin gelin. Hoca sen hayırdır hoca bakayım öyle he?
Ha, ne yapıyorsun sen?
Burası Egea Caddesi değil kardeşim, anlatabiliyor muyum he?
Oğlum bak ağzını burnunu dağıtırım bak he.
Çağır bakayım Egea'cıları sen buraya.
Şimdi gel.
Ne oluyor lan burada?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Hayırdır?
Oo kaçıyor kaçıyor
Oğlum seni ben görmedim.
Arabadan insene.
kaçıyor.
İn lan aşağı.
Kardeş.
Seni ben
Lan oğlum beyler dolmuşlara, beyler dolmuşlara, şunu bir yakalayalım şunu.
İn lan aşağı.
Adam beni çarptı.
Eskici.
Lan bu eskici de ne arıyor burada?
Arkadaşlar kırmızı açıyor yakala.
Eskici açıl eskici. Bizimki şuradan sola döndü, biz de sağa dönelim madem. Lan nereye gitti bu kırmızı Ege ya?
Abi durdurdum. Kaçıyor kaçıyor.
Nerede nerede? Nerede kardeşim? Nerede Ege ya, nerede?
Tünelin orada gel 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 gel.
Abi tamircinin oraya gel. Tamircinin oraya.
Kaza yaptı kaza yaptı.
Hangi tamirci? Hangi arabayı vurdum, dolmuşu vurdum. Allah
Fener fener fener.
Aşağıdaki aşağıdaki.
belanızı vermesin.
İn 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 gel gel gel.
Aşağıdakinin orada.
Fener'in oradaki.
Tamam geliyoruz, hemen geliyoruz. Beyler hadi bakayım durak, hadi. Hadi dolmuşlar, hadi şunu bir yakalayalım hadi.
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Adam hem çarpıyor da abi de en ufak bir hastane masrafını üstlenmeden direkt kaçışa gidiyor. Aha yakalanmış mı orada?
Gel gel.
Dur lan buradan.
Hey aslanlarım benim be.
Dur lan. Dur lan.
Kaçırmış galiba babasının arabasını.
Hey aslanlarım be.
Oğlum sen hayırdır lan?
Abi ben şaka yaptım abi.
Kimsin lan?
Yapmayın abi.
Lan sen kimsin Kerem'e çarpıyorsun?
Oğlum ben de adamı.
Şaşıyorum abi.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Gelin.
Dur lan buradan.
Kaçıyor tutun. Kaçıyor.
O evladım dur, sen sakin ol abim dur. Nereye kaçtı? Nereye kaçtı? Nerede o? Oğlum adam pestilini mi çıkarttınız oğlum?
Burada burada zenci olan.
Kaçıyor.
Bu siyahlı mı? Bu kara çocuk mu?
Yakalayın.
Bu kara çocuk.
Evet abi kara çocuk olan.
Lan kara çocuk gel lan buraya. Allah bu nereye gitti lan öyle ara caddelerden falan giriyor.
Komiserim komiserim.
Beyler.
Lan Arap buraya gel alo.
Beyler polis gelirse söyleyin ha, bu kara çocuğu kovalarken bir de iş sahibi olmayalım. Aha atlayın atlayın şunun bir önüne. Gel buraya gel.
Abi yapmayın abi.
Bana bak lan kara çocuk. Sen niye böyle bir harekette bulundun lan?
Abi buyur abi.
Hem bana çarpıyorsun, orada el freni çekerekten şekil şükül yapıyorsun. Oğlum ayıp değil mi lan? Ya birisini ezsen ne olacak? He, ne olacak? Niye böyle bir şey yapıyorsun lan sen he? Arabasına getirin şunu bakayım. He? Araban da bizde şimdi.
Getirdim abi.
Ne yapalım lan seni?
Getirdim.
Ne olacak lan benim bu hastane masraflarım?
Kerem abi polis geldi.
Ha, polis geldi polis.
Kerem abi polis geldi.
Abi
Polis geldi.
Ne polisi?
ekip geldi.
Polis nerede oğlum?
Polis geldi.
Şikayet. Abi
Aa,
Polis geldi abi.
Dağılın lan dağılın. Ne oldu lan burada?
Dikkatli ol.
Ben Baş Emirhan komiser.
O Emirhan komiserim hoş geldiniz.
Ne oluyor burada?
Saygılar, sevgiler, hürmetler. Abim şimdi şöyle bir şey oldu efendim sayın komiserim.
Hoş bulduk.
Bu arkadaş durağın önünde kasıtlı olaraktan el fren çekerek magandalık yaparken bana çarptı, sonra kaçtı. Biz bu arkadaşı yakaladık da ama hiçbir şekilde kendisine şiddet uygulamadık. Öyle değil mi? Kara çocuk öyle değil mi?
Bana bak lan. Eğer yalan söylemezsen seni var ya keserim.
Komiserim. Bunlar terörist komiserim. Bunlar örgüt kuruyordu komiserim.
Ya Emirhan komiserim, Allah'ını severseniz şu kara çocuğun yüzüne bakınca hiç bu adam size güven veriyor mu?
Evet.
Benim yüzüme bir de bak.
Evet veriyor.
Benim şu tatlı yüzüme baktığın zaman hiç böyle at hırsızı, it kopuk gibi bir yüzüm var mı?
Evet. Hem de ne görüyorum?
Yalnız kalbim kırılıyor. Yalnız sizin bunun tam tersini söylemeniz lazımdı ama. Biz o zaman şöyle yapalım. Bu beyefendi daha demin bunlar terörist falan filan diyorsunuz. Kardeşim bak bu durakta çok çalışan var, çok ekmek yiyen var. Bu durağın sonra sen düzenini dağıtıp da insanlara mapus köşesine sokup da sonra kendine düşman edin. <laughs>
Komiserim siz alın beni götürün. Hapse mi atıyoruz? Ne yapıyorsunuz yapın. Yeter ki beni bunlardan uzak tutun.
Bence de, bence de.
Ve bakın çocuklar hepinizi alır.
Öyle değil mi arkadaşlar?
Karakola götürür. Hatta işinizden bile eder. Bir daha ekmek alamaz. Çocuklarınıza bakamaz hale gelirsin.
Olmaz öyle şey, olmaz öyle şey. Biz de öyle şeyler yapmayız efendim. O zaman
Evet ya.
Yok yok.
biz müsaade...
Yok, yok abi, bizden öyle bir katillik çıkmaz yani.
Olur öyle olur.
Yok yok, biz müsaadenizi alalım, öyle değil mi arkadaşlar? <laughs> Benim dolmuşlar nereye gitti?
Yok.
Allah! Hadi bakalım seferimize de çıktık. İnşallah şöyle güzelinden, iyisinden de bir yolcu alırsak kafa açmayacak, keyfimize bakarız. Aha.
Dur dur dur.
Şurada.
Hop.
Durdum kardeş, sakin ol, ne bu heyecan?
Abi Allah için nereye götüreceksen götür beni.
Neden oğlum, niye böyle şeyler söylüyorsun?
Abi bura hurdacılar sitesi, sen bilmiyorsun burayı.
Hurdacılar sitesi mi? Nasıl hurdacılar lan? Ne olacak ki oğlum, hurdacıysa hurdacı da insan.
Abi. Abi seni yağmalarlar abi arabanı. Girme abi içeri.
Nasıl yağmalarlar? Sen bu içeriye girme dediğin yer bu sol taraf mı? Aa, hurdacının biri girdi evet.
Aynen abi sol. Abi girme abi seni içeri yap.
Oğlum deli gibi sürüyor lan arabayı. O nasıl bir giriş lan öyle? Burası yoksa Çingene mahallesi mi lan?
Aynen abi.
Öyle mi? Allah Allah.
Abi benim bir EG'm vardı, onu yağmadılar. Önce çalındı sonra bunlar aldı.
Öyle mi lan? Oğlum gerçekten yapıyorlar mı lan öyle şeyler?
Aynen abi.
Vallahi sen şimdi böyle içeriye girme deyince benim iki kat giresim geldi ama ben bu içeriye bir gireceğim ya.
Abi yapıyor.
Vallahi gireceğim.
Abi, abi girme abi.
Bir gireyim ben içeriye ya. Yok kardeşim girelim ya.
Abi.
Ne olacak ki? Oğlum korkma ya. Bana hiçbir şey yapamazlar oğlum.
Abi.
Ben karateciyim, karateciyim. Ben Wing Chun sporu, karate, marate, takate, amate hepsini biliyorum kardeşim. Senin burada şoförün dışarıdan bakılınca şoför olarak görünebilir ama ben sağlam adamım.
Abi. Abi girme abi. Abi. Abi.
Oğlum bir şey olmaz. Geç bakayım şöyle. Bu ne lan böyle kara kara adamlar geziyor lan burada böyle.
Abi abi. Abi niye girdin?
Oğlum bu adam niye böyle?
Abi ne şöyle?
Oğlum öpücük öpücük attı lan adam. Arkamızdaki.
Abi.
Aa, ne ses?
Abi kaç abi.
Ney kardeş?
Abi bas.
Oğlum bu ne lan böyle? Allah'ım ya ben gideyim şu ileriye ya.
Abi bas abi bas.
Şu ileriye bir gideyim ya. Lan şundan bir kurtulalım. Ne oğlum bu böyle adam hu mu diyor oğlum.
Abi buranın maymunu meşhur abi. Maymunu meşhur.
Allah.
Abi.
Bu ne lan?
Ay, öleceğiz galiba.
Oğlum. Önümüzü.
Abi kaç.
Oğlum nasıl bir kabile lan böyle?
Abi kaç kaç. Abi kaç.
Lan bu çingeneler ne yapıyor? Kadın da var içlerinde.
Kaç kaç kaç.
Allah kapıları kilitledim.
Kaç.
Vallahi kapıları kilitledim korkumdan. Kardeş.
Abi geri geri gel.
Bunlar
Abi geri geri gel.
Sizle anlaşmanın bir yolu yok mu ya?
oğlum
Abi bunlar anlamıyor.
Siz bizim arkadaşı dövmüşsünüz.
Biz sizin arkadaşını dövmüşüz. Lan bu dövdüğümüz Ege'ci bunların arkadaşı yoksa.
oğlum kes lan siz.
Abi bilmiyorum benim arabamı çalıyorlar.
Sizi döveceğiz sizi.
Bunlar orada abi araba.
Oğlum dolmuşuma falan çarpıyorlar lan. Oğlum açın yolu aç.
Abi kaç abi.
Hiya miya.
Abi.
Lan, Allah'ım ya Rabbim.
Abi, abi arabam orada. Abi.
Kırmızı Ege ya.
Abi kaç. Abi abi.
Kara çocuk, kara çocuk lan bu.
Abi kaç.
Allah kaçalım lan buradan,
İndim oğlum.
Abi.
kaçalım.
Abi arabam orada abi.
Allah oğlum nereye gideceğiz biz?
Abi arabam.
Lan bura çıkmaz.
Abi
Oğlum bir dakika sessiz ol, sakin ol lan. Kovalıyorlar manyaklar. Allah önümüzü, Allah devrildi bir tanesi, önümüzü kestiler. Aa, şu Ege'yi. Şu Ege,
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
oğlum.
Oğlum gel lan.
Vallahi Roman mahallesinde bizi çocuk bile var lan aralarında, çoluklu çocuklu dövecekler bizi vallahi.
Basın basın bunları.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyor.
Allah.
abi ileride takip.
Oğlum selektör melektör atıyorlar, ne
Abi arkandalar.
Yakalayın, yakalayın.
yapacağız lan biz bunların elinden? Oğlum ben yolcu alıp çalışıyorum, sen nereden çıktın benim karşıma ya?
Abi öldük.
Kaptanım şuradan bir tane
Abi sen gittin oraya
Basın
otobüs alabilir miyim?
ben nereden
cezadasın.
Sus lan sus.
Kaptanım şuradan bir tane otobüs.
Abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum kaza yaptı, kaza yaptı manyak.
Geleceksin sen, geleceksin.
Boş ver boş ver boş.
Oğlum bunlar nasıl sesler böyle?
Abi abi.
Çocuk sesi falan çıkarıyorlar.
Geliyorlar abi. Abi.
Allah.
Kardeşim arkaya bir ne dersin? Arkaya baksana sen.
Abi arkaya baktım, takla atan bir tane transit gördüm.
Oğlum.
<laughs> Abi ben bu arada şey.
Abi
Ben bu arada o değilim, bilginiz olsun. Bu arabayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben gideyim.
Oğlum sen hayırdır lan? Kim oluyorsun da bana sataşıyorsun lan?
Abim haklısın valla, sana kara çocuk falan filan dedik de abim. Kusura bakma abim valla. Kalbini kırdıysak. Aman bunlardan iki tane var bir de. Bu da kardeşin mi abi?
Kaybol lan buradan.
<laughs>
Kaybol buradan.
Abi yalnız şu maymunları çekersen abi.
Kaybol. Oğlum bırak lan bunu.
Kaçıyor mu?
Dövün lan bunu. Sabahtan sabah.
Dövmek mi? Abi bana bir şey yapmayacaksınız değil mi demeyeceğim. Çünkü siz bana şu anda girişiyorsunuz. Yardım edin. Yardım edin. Allah.
Kere dövün.
Evet.
Vuruyorlar vallahi, polis yok mu?
Tokatlayın.
Evet.
Polis yok mu?
Kesin.
Dağılın.
Tutun bunu mekanda dövün.
Dağılın.
Polis yok mu?
Tutun bunu mekanda dövün.
Abi polis yok mu? Ah, haşat ettiler beni.
Gelin buraya. Silah kullandırmayın.
Aa, polis geldi, polis geldi.
Abi
Polis amca.
Silah kullandırmayın.
polis geldi abi. Polis.
Dağılın buradan.
Memurum. Memurum bana girişiyorlar memurum.
Gel buraya.
Komiserim. Komiserim bunlar bizi dövüyor.
Uzaklaş lan.
Komiserim konuşuyor komiserim. Bir el tutar mısınız?
Komiserim, komiserim kovala komiserim, kovala komiserim. Oğlum bizim dolmuş yok.
Polis orada abi.
Lan bunlar tekrardan
Abi.
Bra.
geldi.
Abi benim arabamda.
Sen gel lan.
Polis yardım edin. Kimse yok mu? Polisi ara, polisi ara, çabuk polisi ara. Tekrardan geldiler bunlar. Allah'ım ya Rabbim. Başımıza nedir bu gelenler?